Merhabalar hanımlar, Yoncanın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkli tığ işinden güzel bir örgünün yapılışını anlatmaya çalışacağım. Örgü modelimizi istediğiniz yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kolay ve güzel bir model. Modelimize geçmeden önce sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı severek, beğenerek takip ediyorsanız beğeni butonundan beğeni yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden her birinize teşekkür ediyorum. İplerim Kartopu'nun böyle bebe yünü arkadaşlar. Şöyle markası soran arkadaşlarımız oluyor. Tığ numaramızsa iki buçuk milimlik bir tığ kullanacağım. İplerinize göre tığlarınızı ayarlayabilirsiniz. E, ipim orta kalınlıkta bebe yünü dediğim gibi. Şimdi hemen vakit kaybetmeden modelimize başlayalım. Evet arkadaşlar, bir miktar zincir çektim. Şimdi buradan zincirin üzerinden ilk sıradan başlayalım. üç tane daha zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi doladım. üç zincir geri gelip dördüncü zincirin içerisine batıyorum. İkili trabzan yapacağım. bir, iki seferde kapattım. Tığımın başına doladım. Aynı zincir içerisine ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. İki seferde kapattım. Tığımın başına doladım. Aynı zincir içerisine üçüncü trabzanı yaptım. Bir zincirin içerisine üç tane trabzan yaptık. Bir de kenara kenar e, trabzanı için üç tane zincir çektim. Bir zincir çekiyorum. Aradan bir, iki, üç zincir atlıyorum. Dördüncü zincirin içerisine batıyorum. İkili trabzan yaptım. Tığımın başına doluyorum. Tekrar aynı yuva içerisine ikili trabzan yapıyorum. Tekrar batıyorum. üç tane ikili trabzan yaptım aynı zincir içerisine. Araya bir zincir çekiyorum. Tekrar buradan sayıyorum. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirin içerisine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane trabzan yapıyoruz aynı zincir içerisine. Arada bir zincir çekerek devam ediyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim. İlk sırayı bir üst sıradan devam edelim. Evet arkadaşlar, ilk sırayı tamamladım. Şimdi son e, kenara bir tane trabzan yapacağım. Bir zincir çekiyorum. Alttan bir zincir atlayıp ikinci zincire batarak bir kenar trabzanı oluşturuyorum.
Bir üst sıraya bir, iki, üç, dört tane zincir çekerek çıkıyorum. Modelimi çevirdim. İlk boşluğu atlıyorum. İkinci boşluğa, buradaki boşluğa batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Şimdi tığımın başına doladım. İkinci trabzanımı altta üç tane zincirle geçiş e, yaptım. Bu üç zinciri boş bırakmıştım. Ortadaki ikinci zincire batarak ikinci trabzanımı, trabzanımı bu zincir üzerine yapıyorum. Buraya battım. Uzatıyorum ilmeğimi. Bir, iki seferde kapatıp ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başına doladım. Yine aradaki boşluğa batıyorum. Aradaki boşluğa yine aynı yere batmış oluyorum. Üçüncü trabzanımı buraya yaptım. Bu şekilde aynı yuva içerisine sadece ortadakini alttaki zincire batmış olduk. Araya bir zincir çekiyorum. Önümdeki yuvaya batıp ikili trabzan yaptım. Tığımın başına doladım. Alttan ortadaki zincire batıyorum. Buraya. Zincire battım. İlmeğimi uzatıyorum. Bir, iki seferde kapattım. Tekrar tığımın başına doladım. Aynı yuvaya. Şöyle göstereyim. Buradaki boşluğa batıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Bir zincir çektim. Sıradaki yuvaya ikili trabzan yaptım. Tığımın başına doladım. Alttan bir, iki, üç tane boş zincirimiz var. Ortadaki zincire batıyorum. İlmeğimi aldım, uzattım. Bir, iki seferde kapattım. Son olarak buradaki boşluğa batıyorum. Bu sırada biraz zincire batmak zorluyor arkadaşlar. İkinci sırada buradaki ortadaki trabzanlara batacağız. Burası daha kolay oluyor. Bir zincir çektim. Sıradaki yuvaya battım. İkili trabzan yaptım. İkinci trabzanımı alttaki zincire batarak uzun trabzan yapıyorum. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz bu modelden arkadaşlar. E, çok da güzel olur. doksan santim ya da bir metre kadar e, zincir çekip biraz da fazlalık payını bırakarak başlayabilirsiniz. Uzatıyorum. İki seferde kapattım. İkinci sırayı bu şekilde tamamlayalım. Üst sırada diğer renkle, krem renkle devam edelim. Sıra sonuna geldik. Şimdi sıra sonunda bir tane zincir çekiyorum. Kenar trabzan için son kısma batıyorum.
İkili trabzan yapıp bu sırayı tamamlıyorum. Şimdi diğer rengimi, krem rengimi aldım. İlmeğimin içerisinden krem renkle geçiyorum. Bir tane zincir çektim. Alttan ipimi çekip sıkıştırdım. iki, üç, dört zincir çektim. üç tane zincir çekelim. Burada sadece kenarda bir e, trabzan olacak. Hemen önümdeki yuvaya batıyorum. İkili trabzan yaptım. Alttaki trabzanın orta kısmına bu şekilde ortadaki trabzana batıp tepesine uzun trabzanımı yaptım. Şimdi yine aynı yuva içerisine bu kısma tekrar batıyorum. Üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Yine modelimiz aynı şekilde devam etmiş olacak. Bir zincir çekiyorum. Önümdeki yuvaya batıp ikili trabzan yaptım. Tığımın başına doladım. Alttaki şöyle üç tane trabzanımız var. bir, iki, üç. İkinci trabzanın tepesine batıyorum, uzatıyorum. bir, iki seferde kapattım. Tekrar tığımın başına dolayıp aynı yuva içerisine batıyorum. Trabzanın üzerine batmıyoruz arkadaşlar. Bu buraya aynı şekilde batmış oluyoruz. Bir zincir çektim. Yuvanın içerisine batıp ikili trabzan yaptım. Tekrar tığımın başına doladım. Alttan ortadaki trabzanın tepesine batarak uzun trabzan yaptım. Model çok kolay bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi modelimiz ortaya çıkmadı ama tamamlandığında böyle zikzaklı bir görünüm oluyor. E, zikzak modeli de diyebiliriz. Bir zincir çekiyorum araya. Diğer yuvaya geçiş yapıyorum. Aynı yuva içerisine tekrar batıyorum. Üçüncü trabzanı yaptım. Sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonunu gösterip bir üst sıradan devam edelim. Sıra sonuna geldik. Bir tane zincir çekip son yuvanın içerisine ikili trabzan yapıyorum. Aynı şekilde alttan ortadaki trabzanın üzerine batarak uzun trabzan yapıyorum. Ve son olarak yine sondaki trabzanımı yaptım. Burada bir zincir çekiyorum. Kenarına zincirin içerisine batarak buraya kenar trabzanı yapıyorum.
bir, iki, üç, dört zincirle bir üst sıraya çıkıyorum. Bu altta e, üçlü bir trabzan olmadığı için bir sonraki boşluğa geçiyoruz arkadaşlar. Burada bir e, üçlü trabzan olmadığı için dediğim gibi buraya geçmemiz gerekiyor. Bu şekilde devam ediyor model. Birinci trabzanımı yaptım. Hemen alttaki uzun trabzanımı yaptım. Daha sonra tekrar üçüncü trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Sıradaki yuvaya batıp trabzan yaptım. Tamamen trabzandan oluşan çok kolay bir model arkadaşlar. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Ee, sadece iki renkli de değil, üç renkli, dört renkli de yapabilirsiniz. Rengarenk çok da güzel olacaktır. Dediğim gibi deseni e, bittiğinde, tamamlandığında tamamen zikzak görünümü e, sağlıyor. Bebek battaniyesi de olur. Bebek yünüyle yaptığımız için yumuşak da bir dokusu oldu. Bebek yeleği de olur. E, bere yapabilirsiniz, çanta yapabilirsiniz, atkı, her türlü örgü modellerinde kullanabilirsiniz. Şöyle bu sırayı da tamamlayayım. Sizler için hazırladığım parçayı inceleyelim hep birlikte. Birkaç sıra sonra daha çok belirgin oluyor model. Son trabzanı buradaki boşluğa batarak yapıyorum, kenar trabzanını. Şimdi bir üst sırada diğer renkle devam ediyoruz. Hemen başlayalım diğer renkle. Alttan ipimi kesmedim. Direkt diğer rengime geçtim. Kenara üç tane zincir çekip dönüyorum. Altta üç tane trabzanımız olduğu için e, buradan başlıyoruz. İlk baştan başlıyoruz. Pembe ile krem de çok tatlı oldu arkadaşlar. Kız çocukları için çok ideal oldu. Şöyle devam ediyor modelimiz. Yine ilk baştaki bu sıradan devam etmiş oluyoruz arkadaşlar.
Evet. Dediğim gibi model birkaç sıra daha devam etmediğim için tam kendini göstermedi. E, o yüzden sizlere böyle büyük parça hazırladım. Hemen şöyle o parçamızı inceleyelim. Bakın bu şekilde zikzak görünümleri oldu. Şöyle küçük parçamız. İki yüzü de aynı arkadaşlar. Trabzanla devam ettiğimiz için iki taraflı da kullanabilirsiniz. Evet, modelim bu şekildeydi arkadaşlar. Çok güzel, çok da kolay bir modeldi. Yeni başlayan arkadaşlarımız da bu modeli kolaylıkla yapabileceklerdir. E, yapılışını nacizane anlatmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki örgü videolarımda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.